Hak bilerek, riyasız hakka hizmet yolumuz, iş bu dünyadan göçünce hoş seda matlubumuz. Sevgili yavrularım, Alperen ve Tayfun evlatlarım. Bugün bana müstesna bir gün yaşattınız. Hem on dokuz Mayıs oluşu, Gençlik Spor Bayramı oluşu, hem de bizim okulumuzun mezunları, başarılı mezunları olarak bu, bu şekilde bir girişimde olmanız beni fazlasıyla mutlu etti. Sizlere teşekkürle işe başlamak istiyorum. Ben e, hayatımda yahut Sivrihisar'daki on beş yaşımda buraya geldikten sonra mütemadiyen hep kendi işimle çalıştım. Kimseye e, müracaat etmeden kendi işimle bugüne kadar bu hale geldim. Çeşitli zorluklarla, çilelere karşılaştım ama yılmadım, usanmadım, yorulmadım ve hayata başlarken bu gaye, bu, bu emellerle başladım. Bir defa insanın hayatta bir şey, bir yere gelmesi için illa bir hedefi olması lazım. Nereye gidiyorsun? Mesela buradan İstanbul'a gideceksin. Hedef olsun. Bir yere gitmeden İstanbul'a mı gideceksin, Ankara'ya mı gideceksin, nereye gideceksin belli olmadığına göre o zaman hayatında bir hedef yoksa nereye gittiğini neticeye varamazsın. Bu bakımdan evvela bir hedef, ondan sonra onun peşinde koşmalısın. Hayatta birçok zorluklar var, birçok engeller var. Ama bunları akıl yoluyla, izan yoluyla, idrak yoluyla bir bir aşıp ve neticeye ulaşacaksın. Bir defa hiçbir şey kolay çalışmadan bir yere gelinmez. Çalışan insanların başarısına bakın. Herkes çeşitli zorluklarla çalışmış ve neticeye ulaşmışlardır. Yani hem ben oturayım, hem efendim istediğim olsun. Böyle bir hedef yok. Böyle bir gelecek yok. O bakımdan insan olarak madem ki Cenab-ı Hak bizi dünyaya getirdi, herkesin bir vazifesi var. Yani bugün doğdum, yaşadım, öldüm diyemezsin.
Bugün dünyada Allah'ımızın yarattığı her varlık bir vazife içerisinde verilmiş bir ödevle hayatını sürdürüyor. Bir taş parçasını bile kırsak, teleskopun altına koysak orada onların da o taşların bile kıpır kıpır canlandığını görürüz. Ağaç canlı, insan canlı, toprak canlı. Yani dünyada akla gelen bütün mevcudat canlı. Peki bu canlıların da hep hizmeti var. Onlar bu hizmeti varken bizim hizmetten geri durmamız mümkün mü? Biz de bir şeyler geldik, yaşayacağız. Bir şeyler yapacağız ve bırakıp gideceğiz. Geçmişe bir hizmet bırakacağız. O bakımdan yani tembelliği şiar edinmeyelim. Çalışmayı baş gaye bilelim ve kimseye hayatta Allah'tan başka kimseye güvenmeyelim. Allah sana sağlık vermiş, akıl vermiş, sıhhat vermiş. Peki daha sen ne istiyorsun? Babamdan, anamdan bir şey kalmadı. Yahut anamdan, babamdan sermaye yok. Peki sana bu verilen akıl, kuvvet, enerji, imkan, bunlar bir sermaye, bir şey değil mi? Başarıya sebep değil mi? Bunları gözlemek yerine sırf kolaydan, anadan babadan bir para, pul, herhangi bir şey kalmadı diye bigane beklemek doğrusu akıl olan bir insana, akıllı olan bir insana yakışmaz. Her şey yoktan var olur, küçükten büyür. Yani birden hiçbir şey zirveye ulaşmaz. Çocuk bile doğar, büyür, yaşar ve toprağa kazanır. Yani bu bakımdan tembellikte iş yok. Mutlaka çalışacağız, mutlaka kazanacağız. Ben hayatımda çok büyük sıkıntılarla karşılaştım. Ama çok büyük. Fakat hedefimi hiç sarsmadım. Evvela hedefe ulaşmak için de evvela doğruluk, dürüstlük, terbiye, ahlak ve verilen sözün sahibi olmak lazım. Böyle hani bugün söz verip yarın cayıp karakteri olmayan bir insana kimse güvenmez. Kimse güvenmez. O bakımdan yani hayatta düzgün temel atarsan, düzgün işe devam edersin. Yoksa öyle böyle laftan, hele bir de şu toplumda yalan, yalan, yalan. Bir defa yalancının derler ki mumu yatsıya kadar yalan. Bir de niçin doğru varken yalan söyleyeceğiz? Neden güzellik varken çirkinlikle uğraşacağız? Neden yalan söyleyip de birbirimizi kandıracağız? Bugün sen beni bir defa kandırırsın, iki defa, ondan sonra yalancı diye adın çıktığı zaman hayatın bitmiştir. Peki bu hale sebep insanın ahlakı değil mi? Onun için Allah'tan korkacağız. Anayı babayı, aileyi sayacağız. Etrafa sevgi, saygı, sempati göstereceğiz. Bu bunlar olmadıkça hayatta sen hiçbir yere gelemezsin. Evvela terbiye, nezaket, insanlık başta gelir. Sen bugün ben yaparım kimse görmez, ben yaparım kimse duymaz diye böyle bir şey yok.
Yaptığın her şeyin sahibini evvela Allah görüyor, ondan sonra topluma da bu dalga dalga yayılıyor. Onun için hayatta geldik gideceğiz. Hepimiz bir rol için geldik dünyaya. Rolleri güzel oynayalım, dürüst oynayalım, namuslu insanlar olalım ve arkada bir şeyler bırakmaya çalışalım. Bunu Allah da böyle emrediyor, insanlık da böyle diyor, kanun da böyle söylüyor. Bunun dışında eğer yol arıyorsak maalesef bu iş insanı hiçbir neticeye götürmez. Onun için e, akıl başa geldikten ölene kadar illa çalışacaksın, illa çalışacaksın ve çalışmanın da mükafatını mutlaka göreceksin. Her çalışan kişi mutlaka maksadına erer. Sivrihisar'dan annemin rahatsızlığı dolayısıyla ben Eskişehir'e geldim ve on altı yaşımda terzi dükkanı açtım. Ve askere gidinceye kadar o terzi dükkanını devam ettirdim. Askerden geldikten sonra geniş çapta konfeksiyon üretmeye başladım. Ve o halde işlerim devam etti gitti. Ve o zaman içerisinde ben ille bir hedefin, ille bir, bir gayenin peşine koştum. Allah da işimi rast getirdi. Çok şükür terzilikte iktifa etmedim. Arsa aldım, ev, inşaat yaptım, şu oldu, bu oldu. Yani hiçbir zaman her iş beni alakadar etti. Hiçbir işi beni alakadar etmez demedim. Demedim. Ve bu şekilde hayatımı devam ettirdim. Yani hayatta muvaffak olmak çok güzel bir şey. Yani bunun hazı çok fazla. Mesela sizin okulu yapmış olmaktan ben çok büyük haz duydum. O açılışın iftarını kendim ben tarif edemem. Ondan sonra Cenab-ı Hak nasip etti, huzurevi yaptım. Huzurevinde de çok güzel hastalarımız orada yatıyorlar. Memlekete hizmet ediyorlar. Yani bu bakımdan hizmet, çalışmak çok güzel bir şey. Ve bu çalışma sayesinde ancak bunlar olabiliyor. Yoksa hani babamdan bekleyeyim, anamdan bekleyeyim, işte ayağıma gelsin. Yok böyle bir şey. Hayat çok güzel, yaşamak çok güzel. Cenab-ı Hak dünyayı çok güzel yaratmış. Eğer buna müstahak olursak her güzellik hepimize olabilir. Ama ancak, ancak, ancak çalışmak sayesinde bunlar olur. O bakımdan ile çalışalım, ile çalışalım. Tembellik insanı hiçbir yere götürmez. Bu çalışma sayesinde insanlar, medeniyet, insanlık bu hale gelmiş. Onun için illa çalışalım, illa çalışalım diyorum ben bu gençlere. Yani bugün aza iktifa etmeyenler var. İşte ben bunu yaparım ama para çok az. Evvela azı kazan, ondan sonra çok arkasından gelir. Hiçbir şey kazanmazsan neyin peşine koşuyorsun? Yani çalışmak lazım ve çalışmakta muvaffak olmak insana ayrı bir Güç veriyor, gurur veriyor, iftihar veriyor. O bakımdan mesela bak ben işte Allah nasip etti, Tayfur Bayar Lisesi'ni yaptım. Efendim e, huzurevini yaptık. Safiye Gönül Bayar huzurevini yaptık. Ve çok işlerde çalıştım. Ama bunlar hepsi bana ayrı bir mutluluk verdi. Yani bunları parayla satın alamazsanız çalışmaktan elde edebilirsiniz. O bakımdan ben gençlerimize, beni dinleyene, bu röportajı izleyene demek isterim ki ille çalışalım ama doğru çalışalım, dürüst çalışalım, insanca çalışalım, insan olalım, insan gibi yaşayalım ve insan gibi dünyadan veda edelim. Bu dünyada bir iz bırakalım mümkünse. Ben e, Gömürcü'nün un fabrikasına, Eti'ye, e, Firuz Bey'e, orada müdürdü o zaman. İşlerine elbise dikerek başladım. Zaman içerisinde dostluğumuz devam etti ve ölünceye kadar rahmetliyle çok büyük dostluğumuz, sevgimiz vardı birbirimize. Çok büyük insandı, çok efendi, asaletli bir insandı. Onun meziyeti anlatmakla bitmez. İçlerine, etrafına, millete, devlete tartışılmaz bir insan, nurlar içerisinde yatsın. Ondan sonra ikinci defa hayatımda Sarar'la tanışmak mümkün oldu. Cemalettin Sarar'ın babası rahmetli Abdurrahman Sarar benim konfeksiyon yaptığım zamanlar ben ona toptan elbise satardım. Yıllardan beri dostluğumuz devam ediyor ve cemaat de babasından öyle bir iş devraldı ki ufacık Bayat Pazarı'ndaki dükkanı bugünkü hale getirdi. Başarı üstüne, başarı üstüne başarı ekledi ve koskoca bir Sarar İmparatoru derecesine iş kurdu. beş bin kişiye ekmek veriyor. beş bin kişiyi beş bin beş ile çarpsak yirmi beş bin kişi Cemalettin Sarar'ın fabrikasından ekmek yiyor. Bu gibi başarılı insanlar hayatta, hayatta çok önemli ve bunlar toplum için, e, gençlik için çok büyük bir örnek olmalı. Bunların hayatına irdeledikleri, araştırdıkları zaman kendilerine ne yap-, yapmak, yapamadıklarını pekala karar verip ona göre yollarına devam ederler. Başarılı insanların hali bugünkü nesil için, gelecek için adeta bir ışık. Onları takip etmeli, onların hayatını, bu muvaffakiyetin sırrını öğrenmeli ve ona göre hayatta istikbali olan, efendim bir şeyler yapmak istiyor gençlik, genç bunları hedef addetmeli.
Yani böyle insanlar, nadir çıkan insanlar, bunlar örnek olmuş insanlar, bunların hayatı memleketimize büyük bir aşk, şevk, ekmek, iş, aşk vermektedir. Onun için bunları gündeme getirmek bugünkü gençliğin bence en önemli vazifesi olmasıdır de, derim. İş bu dünyadan göçünce hoş seda matlubumuz. Bunu bu şekilde yazmışım. İnşallah böyle bir iz bırakmış oluruz.